Ya herkes bize bakıyor, rezil olduk ya. Ya dans edelim ya da gidip oturalım.
Yine Belgin ablayla mı ayarladınız bu oyunu?
Oyunu mu?
Benle dalga geçmek için.
Sen ne diyorsun ya?
Tamam gel buraya gel. Yine düşmeyeceksin inşallah.
Yok, ben yarın köye dönüyorum zaten.
Onu demiyorum, dans ederken yani.
<laughs> Ben şey sandım. Yok, neden düşeyim ki, sen benim böyle belime sarılıyorsun, ne güzel.
Demek dönüyorsun ha köylü kızı.
Ne sana yük olmak istiyorum ne de Belgin ablaya. Burada yapacak başka bir şeyim kalmadı benim.
Doğru. Sayende bütün hırsızlar, katiller de yakalandı. Sen sıkılırsın şimdi şehirde.
Yine aynı şeyi yapıyorsun ya.
Ne yapıyorum?
Benimle dalga geçiyorsun.
Ya sen bana ilk günden beri ne yapıyorsun?
Ben sana ne yaptım?
İşkence yapıyorsun.
Aa, yapmıyorum ben sana işkence falan.
Yapıyorsun.
Yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Yapmıyor.
Yine başladık ya. Gel.
Belki de öyle olması gerekiyor Memoli.
Nasıl?
Yani ne bileyim işte. Biz seninle çok ayrıyız. Yolumuz ayrı. Davamız ayrı. Hikayemiz ayrı.
Tam tersi köylü kızı. Aslında ikimiz de o kadar aynıyız ki.
Aynı mı?
İkimizin de hayatı tam bir yılan hikayesi işte.
Yılan hikayesi mi?
Her şey karma karışık, her şey belirsiz. Hayat sanki kahkahalarla kafa buluyor bizde. Ne zaman yağmur yağsa bir tentenin altına giriyorum. Yağmurdan kaçmak için. İçerideki mutlu insanların hayatlarını kıskanarak izliyorum. Keşke diyorum, keşke benim de hayatım onlara benzese. Sonra kafamı uzatıyorum altından. Yağmur bu sefer daha hızlı yağmaya başlıyor bardaktan boşanırcasına. Sanki birileri benimle dalga geçiyor. Sanki birileri çelme takıyor düşeyim diye. Sonra alay etsinler benimle diye.
Demek ki sana da bir Memoli lazım.
Ne?
Ben her düştüğümde sen kaldırıyorsun ya. <laughs> Sana da öyle biri lazım.
Beni tekrar ayağa kaldıracak bir neden lazım sadece. Bir neden.
Dilerim o nedeni bir an önce bulursun.
Murat oğlum, senin yüzünden servis durdu içeride ya.
Dur abicim ya, 2 dakika dur ya. Kaç saattir ilk sigaramız bu.
Oğlum şef görürse burada yaşatmaz biliyorsun.
Kapa kapıyı, git servise yardım et o zaman. Görmesin ya. Şurada bir sigaramız var.
Kahvede yollayayım mı?
Ne?
Bana ne ya? Ne halin varsa gör.
Sigara sağlığa zararlı tamam da şunu içeceğiz diye de zatürre oluyoruz ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sen de benim gibi kaçamak yapıyorsun.
Ne?
Patrondan izinsiz ben de tüttüreyim bir tane. Ateşin var mı?
Gitme zamanı. Tüyüyoruz.
Şimdi yaktım çıranı. Hem de bu silahlarla Gülsüm Hanım. Kürşat.
Ne güzel bir gece.
Evet.
Baba selam.
Zeynep çok sallandık galiba, Serap görüyorum.
Serap değil baba, Derya. Tanıştırayım Zeynep. Bu Derya, bu da Zeynep.
Memnun oldum, Allah tamamını erdirsin inşallah.
Ben de memnun oldum. Efendim?
Nişanlı değil misiniz siz?
Yok biz az önce şey ettik.
Nişanlı mı?
Memoli öyle dedi.
Hayır hayır Zeynep, biz nişanlı falan değiliz.
Oturalım mı?
Ben demin masanın altına girerken kafama şey saklı...
Tamam.
Baba ne yaptın sen ya?
Hayret, ameliyat izi falan da görünmüyor. Alıcı verici de yok.
Ne ameliyat izi bu?
Ya ben...
Yani ben ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Sanki uzaylılar almış da Cem'in içine başka birini yerleştirmişler gibi.
Ya baba ayıp oluyor ama ya. Peki siz ne zaman evleniyorsunuz?
Ne?
Ne?
Siz nişanlı değil misiniz? Bunlar nişanlı biliyor musun Derya?
Ya ne kadar güzel.
Hayır abicim, biz nişanlı falan değiliz.
Yok biz nişanlı falan değiliz.
Nasıl değilsiniz ya? Televizyonlarda bile söylemediniz mi?
Ya sus.
Cem!
Televizyondan mısın sen?
Ben köyden geldim ya.
Ne karışıyorsun?
Yılan falan. Tabii o da evhamlandı. Bana bir polis kıyafeti verdiler.
Ne
Ne
Sonra
anlatıyorsun sen ya?
kıyafeti
Gel buraya,
da kameralar mameralar
anlamadım.
gel buraya, gel.
da...
Çok önemli bir ihbar için sizi arıyorlar.
Belgin Hanım, izninizle ben...
Tabii.
Durun! Yürü. Bırakın beni! Yürü. Bırakın!
Yürü be!
Yürü. Bırakın! Gülsüm seninle işim bitmedi.
Yürü!
Bırakın!
Yürü be!
Ben sana daha ilk başta demedim mi Kürşat Efendi? Gün olur devran döner demedim mi? Ağamı öldürdün. Kazandın mı sandın? He? Kazandın mı sandın Kürşat Efendi? Ağamı öldürdün. Ama bizde bir ağa iner, yerine öbürü çıkar. Ne o ağanın kanı yerde bırakılır, ne de ezilmedik yılan başı kalır. Şimdi benim sana son duanı et demem gerekiyor ama... sen hiç dua bilmezsin Kürşat Efendi.
Şu ikisini de alalım diğerinin yanına. Hadi.
Yine kurtardın Kürşat Efendi. Nereye giderseniz gidin bunun hesabını soracağım size.
Nasıl, dinlendiniz mi ağalar?
Ne oldu? Konuşma. Konuşma dedim sana.
Sus, konuşma. Hadi yukarı gidiyoruz. Hadi.
Ulan Kürşat. Bu sefer de kaçtın elimden ulan.
Belgin abla.
Canım.
Belgin abla nasıl dans ediyor? Belgin abla nasıl dans ediyor?
Affedersiniz, servisi değiştiriyordum.
Aman Allah'ım.
Memoli, Memoli.
Hayret, geç kaldın hani hiç bırakmayacaktın kolumu bütün gece.
Bırak şimdi, acil bir durum var, acil.
Çok özür dilerim Zeynep. Son dansı Başak'la yapmazsam merkezde canımı okur.
Bırak Memoli dansı şimdi ya, telsizden bildirdiler.
Telsizden mi? Burada da mı?
Salonda bomba varmış, adamın biri durmadan ihbarda bulunuyor.
Bomba mı?
Bağırma kızım bağırma. Bir sürü önemli insan var. Panik yapacaksın şimdi. Ya sahte filandır ya. Bomba bomba yoksa rezil oluruz. Nasıl boşaltacağız hem bu kadar insanı?
Adam kralın bombayı koyduğunu söylüyor.
Kral mı?
Baba ne oluyor?
Bomba ihbarı.
Ne? Bomba mı?
Bağırma oğlum bağırma be. Ulan bir kişi daha bomba diye bağırırsa vallahi mahvedeceğim ha. Yürüyün gelin şurada konuşalım.
Memoli, Memoli. Bomba, bomba var.
Hay Allah'ım ya.
Bomba?
Belgin abla sen nereden biliyorsun?
Nereden biliyor?
Bomba var diyorum.
Başak sen mi söyledin?
Yo.
Nereden biliyorsun ablacığım?
Hayır, hayır. Burada bak.
Abla, abla bu gülü nereden buldun ya? Çok güzelmiş.
O geldi yine, geldi yine. Bana işaret verdi Sinan.
Aa.
Sinan burada.
Başımız büyük belada.
Abla yapma Allah aşkına.
Cem hemen şefi bulmamız lazım.
İşte yine başladı ya.
Şef nerede?
Memoli, bana inanmıyorsun belki ama o işaret verdi.
Dışarıdadır.
İnan ki burada.
Tamam ablacığım, tamam ablacığım.
Burada.
Bombayı bulalım ondan sonra oturur konuşuruz. Tamam mı lütfen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.